Deli gibi açlar. Deli gibi. Tabiri caizse nefes almadan yiyorlar. Yavaş kuzum, yavaş ye. Hızlı yedi. Sevgili dostlar, bu canlar için mama alıyoruz. Düzenli beslemek zorundayız. Ne olur 20 liranızı esirgemeyin. Yani şu açlığı görüp görmezden gelebilmek gerçekten inanılmaz bir başarı. Görebilenler insan. Görmezden gelenler artık ne diyeyim. Bunların hiçbiri benim değil. Hayvansever olduğunu iddia eden herkese ait bu canlar. Hiçbirine mama yedirmiyor bu serseri. Hiçbirine. Serseri. Bunların hepsi küçük gölet vardı. O göletin oradan çıkmışlar. Köye doğru gidiyorlar. Bayağı bir mesafe var ama göletin orayı bırakmışlar. Bunlar çıkanlar, mama yiyenler. Oradan çıkmayanlar da var. Şunlara bakın kaç tane. Ya sabır ya selamet. Her kim atıyorsa Allah onu en sevdiğiyle sınasın. Çünkü buraya atmak demek öldürmek demek, cinayet demek. Buraya atmaları bildiğiniz cinayet. Allah, ben bu kelamı etmeyi sevmiyorum. İki tane daha geliyor oradan. Ama Allah nasıl biliyorsa öyle yapsın. Allah en sevdikleriyle sınasın. Ve şuradaki siyah evladın kardeşi yok ortada. İki kardeş olarak atılmışlardı buraya. Yok. Birisi getirmiş oraya koyun ölüsü bırakmış. Ve o alttaki yavruyu şey yapamıyorum. Sıcaktan mı yoksa öldü mü? Ha, yok, kalkmış. Kalkmış iyi. Şu altta bir tane yavru vardı, kalkmış. Sıcaktan demek. Su var. Allah'tan su var. Hey hey hey! Ne oluyor? Ezine çöplüğüne yine bir sürü bebek atılmış, yavru atılmış. Artık belediye mi atıyor, köylüler mi atıyor bilmiyorum ama kim atıyorsa Allah nasıl biliyorsa öyle yapsın Yezidleri. Yezid demek az kalır. Ana avrat küfür ediyorum içimden. İnanın ana avrat küfür ediyorum içimden. Hey hey hey.
Şurada daha kaç tane var. Kuzucuklar. Gel gel gel. Korkmayın korkmayın. Orada bir tane ölmüş galiba. Ölmüş mü sıcaktan? Hadi gelin gelin gelin. Gel gel gel. Gel. Gel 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 gel. Hayır hayır. Gel. Bak buraya da döktüm ama gel. Gel gel gel. Gel. Gel gel gel. Al. Hadi yiyin bakalım. Bu yavruya yaş mama verdim. Diğerleri buna yedirmiyor çünkü yemek artıkları da vardı. Yemek artıkları da koydum. Diğerlerine de yaş mama koydum. Buna yedirmiyorlar. Bunu ayrı veriyorum. Çok zayıf yavru da yemek yiyor. Ben kendim kucaklayıp getirdim mamaya. Bunlar da yaş mamayı algılayamayan yavrulardan iki tanesi. Şimdi ben gidince onlar da yaş mamaya giderler. Burada da var. Yavrulardan bir tanesinin durumu iyi değil. Yaş mamaya bile gelmedi. Yaş mamanın üstüne koydum. Yaş mamayı da yemedi. İnşallah birisi tedavini üstlenir. İnşallah ölmezsin yavru. Ama diğer bebekler nerede inanın bilmiyorum. Şimdi yaş mama takviyesi de yapacağım bebekleri. Ama yaklaşık 5-6 tane bebek eksik. Neredeler? Buna da kızdım, yavrulardan birine saldırdı. Buradakilerin de sularını doldurdum. Ama burada maalesef su kapları çok az, ancak ikisini doldurabildim. Şu en arkadaki vefat etmiş yanı size tekrardan göstereyim. Bu evlat.
Kuzular günaydın. Ne oldu be? Kuzular günaydın. Mama geldi mama. Bak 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 nereye girmiş. Gel gel gel. Güzel annem. 3, 4, 5. Bu iki yavru hariç. 5 yavru var. Burada yaklaşık onun üzerinde yavru vardı. Şimdi neredeler? Gel gel gel. Daha 2 gün evvel onun üzerinde yavru vardı burada. Dengede duramıyor. Yürümeye mecali yok. Gel gel gel. Kuzular. Bak yaş mama geldi. İçeride. Altta varlar. Orada bir tanesi koyun atılmış, onu yiyor. Ha, şurada da varlar. Bayramın ilk günü gördüğümüz manzara. Ezine çöplüğüne 4 tane yenican atılmış. Tamam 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 bebekler tamam. Bir yavru daha çıktı ortaya ama durumu çok kötü. Ve mamaya gitmiyor. Gel gel gel. Gel gel gel. Hadi mamaya git bakalım. Gel. Sen çok zayıfsın. İnşallah gençlik hastalığı değilsindir. Hadi ne olur mamaya git, ne olur. Bu arada ben Ezine merkeze su almaya gittim. Birkaç yavru daha çıkmış. İyi, birkaç tane daha yaşayan evlat var. Çok sevindim. Şimdi şu suları dolduracağım. Sen doydun mu? He. Doymayanlar hala <laughs> yaş mama arıyor. Ben şimdi onlara da yaş mama dökeyim.
Doydun mu? Sularını da tazeledim. Gerçi bu su ne kadar yeter bu canlar bilmiyorum. Karnını doyuran içeri gidiyor bu sefer de. Bu mama buraya 2 gün, 2,5 gün yeter. Şu en içeride bir tane cam var. Yani görüyorum ama yaşıyor mu, ölü mü bir türlü çözemedim. Oraya da girebilmem imkansız. Anneye burada ayrı verdim. Bebekleri oraya kuru mama döktüm. Yaş mama da götüreceğim. Kuru mamanın üzerine dökeceğim. Şurada korkan bir tane evlat var. Gelmiyor. Diğer annemi bilemedim. Çok sıcak ve sabahın köründe. Acayip sıcak. Yavrular karnlarını doyurdu ama şu şişlik parazitten. Bu geldi. Yavruların yaş mamalarına salça oldu. Hırlıyor hala. Ezine çöplüğüne gireceğim. Su alıp getireceğim. Şurada bir tane can maalesef vefat etmiş. Az önce de çekmeye çalıştım. Şu arkada yatan. Burada bir yavru var. Onun altında siyah bir yavru var. Çıkmıyor. Şu. Orada ölen bir tane mi iki tane mi bilmiyorum. Arkasında da bir şey var. Emin olamadım. Evet. Hayırlı bayramlar herkese. Şunlardan 1 kilo mamayı esirgeyenlere hayırlı bayramlar. Ah canım vah canım diyenlere hayırlı bayramlar. Emin değilim ama orada bir yavru ölmüş galiba. Evet maalesef. Tam yavrunun altında. Allah kahretmesin ya. Taş çatlasın 2,5 aylık. Ama insanlar atıyorlar. Allah vicdan versin, merhamet versin. Atanlara da, bu canları görmezden gelenlere de. Sabah 8'e çeyrek var. Bayramın ilk günü. Ezine çöplüğü yolu burası. Daha çöplüğe gelmedim. Çöplüğe gelmeden önce atmışlar bu canları.